Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Mutant modu oynuyorum arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar bu arada hmm, oylama yapacağız. Arkadaşlar ben şöyle hemen hepsini dizeceğim. Arkadaşlar bu arada yani arkadaşlar ay, arkadaşlar bu Creeper, Zombie Piglin, iskelet, Wither iskeleti. Arkadaşlar bu Avere. Hem kılıcı var hem de oku. Arkadaşlar bunların hepsi gerçekten güçlüler. Arkadaşlar ve en güçlüleri de bu. Arkadaşlar böyle tatlı minnos gözüküyorlar arkadaşlar ama <laughs> arkadaşlar o boğulmuşlar bunlara bunları yaptı. Ayrıca o boğul arkadaşlar o boğulmuşlar denizlerde ne kadar büyüyor? Arkadaşlar bayağı büyüyor. Eğer beklerlerse biraz. Arkadaşlar tabii ki de bu boğulmuşları öldürmek survival modundayken hiç kolay değil. Çünkü kaplumbağası falan var. Arkadaşlar bir sürü de mutant var. Gelelim. Arkadaşlar bakalım boğulmuşumuz minnos boğulmuşumuz ne durumda? Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an hiç büyümemiş. Arkadaşlar tabii ki ben bu mutantlarla ne bekliyordunuz? Kapışacağım. Arkadaşlar kapışmazsak olmaz. Arkadaşlar ben Nether göğüslüğünü falan alacağım. Çünkü en iyisi nedir arkadaşlar? Kasklardan da Nether şeyini. Arkadaşlar Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar bir de eğer bunu alırsınız zaten sizi yenemezler. Bir de şunları almanız yeterli. Arkadaşlar bunlarla onları rahat öldürürüz. Arkadaşlar hadi ben onlarla bir kapışayım. Arkadaşlar bu arada söyleyin, yorumlara yazmayı unutmayın. Ay arkadaşlar ya Game Mode bir yazdım, kafa karıştı. Arkadaşlar bir dahaki videomda Roblox ya da Octodad falan mı çekeyim? Yoksa arkadaşlar Arkadaşlar bakar mısınız? Arkadaşlar bunların işine geldi mi ok saldırısı yapıyorlar. Arkadaşlar gördünüz mü? Bunlar bayağı bir güçlü. Arkadaşlar ben şu anlık şunları kıracağım. Hemen. Oh. Arkadaşlar ben şunları öldüreceğim, delirdiler. Arkadaşlar tabii bir de ben bir şey göstermedim. Arkadaşlar eğer haritanın burasını patlatırsanız haritanın mekanizmalarını görebilirsiniz. Görüyor musunuz arkadaşlar? Arkadaşlar böyle burada Elytra ile gezebilirsiniz. Elytra gerçekten buraya uygun bir şey. Arkadaşlar neyse. Arkadaşlar bu video biraz kısa oldu sanırım. O zaman beklemede kalın. Arkadaşlar şu mutant şeyler ölse bir güzel olacak. Arkadaşlar mekanizmaları bozmayacağım. Arkadaşlar bakın. Şuradan ben level ikiden başlayayım.
M B A Weather, Clear. M B A Time, Sunset. M B A Standard Arena Level.
Arkadaşlar böyle de kapışacağız biraz.
M B A Features, Walls.
Arkadaşlar Creeper'ın marifetini görelim bakalım bir. Arkadaşlar skeleton geldi ve beni öldürdü. Arkadaşlar tabii ki de <laughs> you lose diyecek, başka bir şey demeyecek.
M B A Don't Give Up. Some mutants have access to watch them move and strike at the right time.
Arkadaşlar bu videodan bu kadar. Mutant zombileri falan gösterdim bu videoda da. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar ayrıca benim yaptığım gibi oraları kırmanıza gerek yok. Zaten birincisi bu, zaten toklayı falan.
M B A you will not hear the avatar during arena play. A go.
Arkadaşlar siz şöyle yapabilirsiniz. Burada neyse ha. Arkadaşlar buradan bu tuşa basarsınız.
M B A Arena doors are open.
Tüm kapılar açılır.
Do what you want system. Warning, some modes Not work as a pet and playing like this.
özgürsünüz. Arkadaşlar bu zırh pek de iyi değil bunlar. Arkadaşlar neyse. Bir şuradan çıkabilirsem. Arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Bu videodan bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye.